N C M Investment YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni haftadaki gelişmeleri konuşmak için N C M Araştırma Birimi Müdürümüz Samet Akdağ'la beraberiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
Merhaba Bahriye, hoş bulduk. İyi haftalar şimdiden.
Teşekkürler. Samet, geçtiğimiz hafta önemli gelişmeleri takip ettik. Öncelikle Haziran ayı enflasyon verisini karşıladık. Haziran ayında enflasyon yüzde bir buçukluk beklentilerinin hemen altında yüzde bir virgül otuz yedi olarak açıklandı. Ayrıca bu veri Ekim iki bin yirmi bir yılından bu yana ortalama dört senedir üst üste iki ay yüzde ikinin altında açıklanan bir veri oldu. Bununla beraber yıllık bazda yüzde otuz beş virgül sıfır beş seviyesine de gerilemiş olduk. Geçtiğimiz hafta ve hafta sonu da önemli siyasi haber akışları vardı. Bazı belediye başkanlarının hakkında tutuklama kararı çıktı. Bu gelişmelerle birlikte yeni haftaya bir miktar temkinli başladık ve bundan sonraki piyasa fiyatlamaları nasıl olur? Senin beklentin nedir?
Teşekkür ederim Bahriye. Şimdi kötü bir haftaya başlangıç yaptık. Özellikle Pençe Kilit operasyonu tarafından biliyorsun oradan metan gazından etkilenen on iki şehit haberi düştü. O yüzden buradan da bir kez daha başsağlığı dileyerek başlayalım. Gerçekten üzücü, beni de derinden etkiledi. Piyasalara geçmeden önce onu bir söylemek istedim açıkçası. Piyasalara baktığımızda piyasalar da kötü. Şimdi geçen hafta aslında iki yılın en sert, en güçlü mumunu almıştık. Yüzde yaklaşık onluk bir yükseliş vardı Borsa İstanbul'da. Şimdi yeni haftaya geldiğimizde aslında bu seviyelerden biraz daha dinlenme, duraksama çok normal karşılanabilir. Ama şimdi geçtiğimiz haftadan buraya ne değişti diye soracak olabilir, soracak olursan bir sentiment kayması yaşandı. Bunu e, net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi geçen hafta biraz daha insanların sorduğu soru şuydu. Neye geçebiliriz, ne alabiliriz, gitmemiş neyi bulabiliriz de işte bu yükseliş başlayacak da bundan faydalanalım diye bir beklenti vardı. Bunlar konuşuluyor, konuşuluyordu. Şimdi bu haftaya geldiğimizde ise artık biraz daha acaba biraz daha mı beklesek? Siyasi taraftan daha kötü bir şeyler gelebilir mi? Bu turbun büyüğü meselesi vardı. Hani orada hala soru işaretleri devam ediyor. Ne olabilir? Yani biraz daha belirsizlikler arttığı için benim gözlemle, gözlemleyebildiğim kadarıyla insanlar da biraz daha temkinli moda geçmiş durumda tekrardan. Bakıldığında ben bunu çok mantıklı karşılıyorum açıkçası. Yani şu, şu, iti, şu an itibariyle Borsa İstanbul'u yukarı taşıyacak biliyorsun alternatif taraflarda bulunan yatırımcıların buraya gelmesi beklentisiydi. Şimdi mevduat tarafındaki adamın bu tarih itibariyle ben mevduatları bozup da ya da işte para piyasası fonlarında olan kişilerin oradaki hesapları bozup da Borsa İstanbul'a şu an için gelmelerini çok mantıklı bulmuyorum ki gelmiyorlar zaten.
Biraz daha önümüzü görelim diyorlar. Yani ne olacağı belli değil. Her hafta sonu bir tutuklama ya da bir gözaltı kararı gelebiliyor. Siyasi taraftaki tansiyon her an yükselebilir yani. Öyle bir ortam var. O yüzden de bu belirsizlik ortamında gelip Borsa İstanbul'da ekstra bir risk almak istememelerini ben oldukça normal karşılıyorum. Bu sebeple de borsada yani hala bazı seviyeleri geçip orayı yukarı kırıp da e, rally moduna giremediğimiz e, ortada. Tabii teknik olarak on bin seviyesi artık psikolojik bir destek. on bin seviyesi üzerinde kalabilirsek belki biraz daha hareket, en azından e, İmamoğlu mumu biliyorsun on bin yedi yüz elli seviyesi civarındaydı. Orayı hedefleyebiliriz. on bin psikolojik seviyesi üzerinde kalırsak ve ekstra bir e, negatif haber akışı daha gelmezse. Ama benim ana beklentim biraz daha bu faiz indirim kararına kadar biraz daha temkinli modda, önümüzü görelim modunda ilerleyeceğimizi ben düşünüyorum. Risk alma açısından çok da cesur davranacaklarını düşünmüyorum. Şu an alternatif tarafta olanların, zaten Borsa İstanbul'da olanların yapacağı pek fazla bir şey yok. Uzun vade düşünenler beklemeye devam ediyor. Çok karamsar bir tablo çizmeye de gerek yok açıkçası. Yani geçtiğimiz hafta yüzde onluk bir yükseliş yaşadı zaten Borsa İstanbul hali hazırda. Baktığımızda enflasyonda dediğin gibi düşüyor. Önümüzde faiz indirimi var. Birçok kurumun da burada artık üç yüz ile beş yüz baz puan arası bir indirim beklentisi mevcut. Bizim de aynı şekilde kesin bir faiz indirimi olacağını ben düşünüyorum. Geç kalındığını bile düşünüyorum. O sebeple aslında bakıldığında ortam öyle çok karamsar olacak bir ortam değil. Ama siyasi taraftaki süren, sürüncemenin bir türlü bir sonuca bağlanamaması burada biraz daha belirsizlikleri hep potada tuttuğu için Borsa İstanbul'un da rally modunda en azından yükseldiğini göremiyoruz. Ama bakılacak olduğunda ne negatifim ne çok pozitifim, öyle arada bir yerlerdeyim Bahriye Borsa İstanbul açısından. Ama siyasi taraftaki haber akışı bir noktadan sonra, ki o noktayı geçmiş olabiliriz, en kötünün fiyatlandığı ve artık gelen diğer kötü haberleri biraz daha bağışıklığın kazanıldığı ve daha pozitif fiyatlamaların kötü haberlerde bile devam edebileceği bir ortama doğru gidiyor olabiliriz. Bu da dikkat çekiyor. Son olarak bilanço sezonuna gireceğiz. Çok böyle yüksek beklentilerin olduğu bir çeyrek geçirmeyeceğiz. Bir beklenti yok o açıdan. Hani katalizör olabilir mi diye soracak olursan şimdiden söylemiş olayım ama yine hisse bazlı şirketler öne çıkacaktır. Oradan da belki bir miktar en azından büyüklerde bir hareketlenme olursa belki bu da borsaya ek bir yakıt olarak değerlendirilebilir Bahriye.
Ağzına sağlık Samet. Faiz indirim beklentileri konusundaki görüşlerine ben de katılıyorum. Hatta burada Morgan Stanley'nin de raporu önemliydi bence.
Onlar da bu yıl sonuna kadar üç defa olmak üzere iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi beklediğini, yıl sonu beklentilerini de değiştirmediler, yine yüzde yirmi dokuz olarak sabit tuttuklarını açıkladılar. Bunlarla birlikte Samet, yeni haftada hangi hisselerimizi önerdik yatırımcılarımız için, onlardan bahseder misin?
Şimdi geçtiğimiz haftanın performansı iyiydi. Zaten Borsa İstanbul'da çok iyi olduğu için bunu çok söylemeye gerek yok. Borsanın iyi olduğu haftada bir zahmet biz de iyi performans gösterelim. Şimdi yeni haftada kötü bir başlangıç yaptık Borsa İstanbul olarak. Bu biliyorsun Cuma günkü gözaltı haberleri ve ek olarak Özgür Özel'e resen bir soruşturma başlatıldı biliyorsun. Tüm bunlarla beraber kötü bir açılış oldu borsada. Daha kötü de olabilirdi aslında. Şu an piyasayı iki yabancı kurumun sabah açıkladığı bankacılık raporları vardı. Biraz da o tutuyor diye söyleyebilirim. Ya demek istediğim biraz kötü bir haftaya başlangıç yaptık. Verdiğimiz hisselerde bundan etkilenenler oldu. Sağlam diri duranlar var. beş hissemiz var biliyorsun her hafta yayınladığımız. Şimdi bu haftanın hisselerine baktığımda ne vermişiz diye şöyle bir bakıyorum. Yapı Kredi'yi vermişiz. Pegasus var, Oyak Çimento var, Turkcell var ve Aygaz var. Aygaz biraz daha negatif ayrıştı ama diğerleri hafta boyunca takip edeceğiz. Buradan güzel getiriler yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Tabii burada aksiyon almak isteyen yatırımcılarımız olursa detaylı bir şekilde hedef ve stop seviyelerini sitemizde, bültende yayınlıyoruz. Bunu da oradan bulabilirler Bahriye.
Ağzına sağlık Samet. Tabii senin de dediğin gibi bültenlerimizi paylaşıyoruz. Yatırımcılarımız için aslında günlük hisse önerilerimiz de oluyor. Bültenlerimizden onları da takip edebilirler. Piyasalardaki gelişmeleri konuştuğumuz kısa ve öz bir yayın oldu Samet. Bir kez daha sana çok teşekkür ediyorum. Şimdiden bizleri izleyen izleyici ve yatırımcılarımıza da bol kazançlı iyi bir hafta olmasını diliyorum. Hoşça kalın.